Meril Lezzetleri kanalımıza hoş geldiniz.
Herkese merhaba. Bugün birlikte kakaolu şekerpare yapacağız. İlk başta şerbetini yapmakla başlıyoruz. Tenceremizin içerisinde 1 su bardağı şeker ve 1 su bardağı su var. Eriyene kadar bunu kaynatacağız. Şerbetimiz kaynama noktasına ulaştı. Şimdi içine bir dilim limon koyacağız. Ve bununla birlikte 5 dakika daha kısık ateşte kaynaması yeterli olacaktır. Tatlımızın şerbetini soğumaya aldık. Şimdi hamuru yapmaya geçelim. Burada bir dolu yemek kaşığı tereyağımız var. Alıyoruz. Oda sıcaklığında olmasına özen gösterin. Yarım çay bardağı pudra şekerimiz. Yarım çay bardağı sıvı yağımız. Ve bir adet yumurtamız var. Bunu da ekliyoruz. Ve bu karışımı karıştırmaya başlıyoruz. Tereyağımız eriyene kadar karıştırdık. Şimdi diğer malzemeleri koyacağız. Yarım çay bardağı irmiğimiz var. Bir paket kabartma tozumuz. Bir paket vanilin ve bir yemek kaşığı kakaomuz. Bunları ekleyip biraz daha karıştıracağız. Evet, şimdi unumuzu ekleyeceğiz. 1,5 su bardağı un bu malzemeler için yeterli olacaktır. Siz yine kontrollü eklersiniz. Ben bir su bardağını ekledim ve karıştırmaya devam ediyorum. Daha sonra elimle yoğurmaya devam edeceğim. Hamurumuz hazır. 1,5 su bardağı un benim için yeterli oldu. Şimdi şekillerini verip tepsilere yerleştireceğiz. Hamurumuza şekil vermeye başlayalım. Ceviz büyüklüğünde alacağız elimize. Şu şekilde. Büyüklüğü bu şekilde olacak. Ve biraz bastıracağız. Bu boyutu alması yeterlidir. Tepsimizi tamamladık. Şimdi su kapağıyla üzerine şekil vereceğim. Tatlılarımızı şekillerini verdik. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında yarım saat pişmesi yeterli olacaktır. Şekerparelerimizi fırından çıkardık. Toplam 9 adet çıktı. Siz daha fazla çıkmasını istiyorsanız malzemelerinizi arttırabilirsiniz. Şimdi bunları borcamımıza yerleştireceğiz.
Soğuyan şerbetimizi de sıcak tatlımızın üstüne ekliyoruz. Şerbetimizi ekledik. Üstüne fıstık süslemesi yapacağız. Fıstık çok yakışıyor bu şekerpareye. Tavsiye ederim hepinize. Süslememizi tamamladık. Yaklaşık 3 saat boyunca tatlımız dinlenecek, şerbetini iyicene çekecek. Daha sonra servise hazır olacak. Tatlımız şerbetini tamamen çekti. Şimdi sizin için tadım yapacağım. Gerçekten çok güzel pişmiş. Gerçekten efsane bir tat. Hepinize öneriyorum. Şimdiden herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı takip etmeyi unutmayın. Sevgilerle.